Kadınlar hayatın her yerinde. Bazen polis, bazen esnaf, bazen şoför, bazen yönetici, bazen de muhtar. Birçok kez üstesinden gelinemez denilen işleri bile kolaylıkla çözüme kavuşturan onlar. Feray İncir de o gücü kendinde bulan kadınlardan. Feray İncir, kadının gücü her şeyi yener dedi ve Samandağ'a bağlı Tomruksuyu mahallesine muhtar oldu.
Kadın olarak bir kadının neler yapabileceğini gösterme amacıyla giriştim bu işe. Gençlerimizin desteğiyle, tabii ki Tomruksuyu Mahallesi'nin desteğiyle.
İki çocuk annesi Feray İncir, Tomruksuyu mahallesinin ilk kadın muhtarı. Kendine olan inancı muhtarlık yarışında belki de ipi göğüsleyebilmesi için onun en büyük yardımcısıydı. Hatta rakibiyle arasındaki 228 oyluk fark da bunun en somut örneği.
Başta tuhaf karşıladılar. Sonra bize inanıp sağ olsunlar bizi yalnız bırakmadılar.
Genellikle erkek mesleği olarak adlandırılan işlerde çalışan kadınlar becerileriyle bu meslekleri yapmaya uzak olanlara örnek oluyor. Azim ve kararlılıkları destek görünce onlar için yapılamayacak iş kalmıyor.
Bir kadın isterse her şeyi yapar. Kadının gücü her şeye, yani her şeyi yener. Kadın istediği her şeyi yapar. Kadın gerektiğinde anne, gerektiğinde eş, gerektiğinde işçi, her şeyi yapar kadın. Yeter ki kendine güvensin. Yeter ki istediğini tam bilsin ve dimdik dursun.
Önyargılar, eleştiriler, olumsuz yaklaşımlar Feray İncir'i yolundan döndürmedi. O öyle düşünenlerin aksine kadının gücüne inandı ve girdiği seçimden ipi göğüsleyerek çıktı. İşte bir kadın gözünden Tomruksuyu'na katacakları.
İlk önce muhtarlık odamız maalesef ki yok. Halka açık bir oda yapmayı, insanlarımızın genel durumları, misafirlerini, ne bileyim özel toplantılarını ağırlamak için halka bir açık oda yapacağız. Altyapı, kanalizasyonumuz yok, yollarımızda sıkıntı var. Onları en iyi bir şekilde elimizden gelenin en iyisini yapacağız ekipçe. Çağdaş İlerici Tomruksuyu halkına bizlere bu şansı verdiği için çok teşekkür ediyorum.